Burası İkinci İnönü Savaşları için çok önemli bir nokta. İntikamtepe Şehitliği'ndeyiz şu an. Burada da yazdığı üzere yüz yirmi altıncı Alay, üçüncü Tabur, dokuzuncu Bölük kahramanları burada şehit düştüler. Hem de otuz otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihlerinde mezarları zaferlerin beşiği oldu. Burada bölük komutanı olan kişi Yüzbaşı Ömer'di. O da düşman askerleri tarafından, Yunan askerleri tarafından dört kez süngülendikten sonra esir edildi. Ve Yunan komutan onu ağaçta çarmıha gererek şehit etmek üzereyken yetişen kuvvetlerimiz Yüzbaşı Ömer Bey'i kurtardılar. Fakat burada size ben çok değerli bir kişiyi tanıtmak isterim. Lokman Taşkın. Şimdi Lokman abi, sen yaklaşık sekiz yıldır buranın gönüllü olarak her türlü bakımını, temizliğini, ağaçlandırılmasını, çiçeklendirilmesini yapıyorsun.
Evet.
Bunun bir hikayesi var. Bizimle paylaşmak ister misin?
Var efendim. Buranın hikayesi çok acılı bir hikayesi var. Benim kızım buraya gider gelirdi. Haftada bir defa gider gelirdi. Bir gün geldi, baba dedi, bana bir şey olursa şehitliği sahipsiz bırakma. Kızım sana ne olacak? Baba ben sana öyle söylüyorum. Benim sözümü tut, dinle. Tamam kızım. Bu altı buçuk aylık hamileydi. Hastalandı, iki gün yattı. İki gün yattıktan sonra hastaneye götürdük. Önce çocuğu aldılar. Sonra da akciğerlerine kanama geldi. Durdurtturamadılar. Berat, Kandil ve Cuma günü o da çocuğun yanına gitti. Ondan dolayı burayı ben sahipsiz bırakamıyorum. Ben buradan köye gittiğim zaman zannediyorum ki bu mübarekler kalkıp bana bakıyor. Ayaklarım çekmiyor.
Köyden bu yana da geldiğim zaman havada geliyorum buraya. Yani ben gelmiyorum, beni bir tanesi götürüyor. Buranın her şeyi yedi sekiz seneden ağaçlandırma, ağaçtaki kuş yuvaları, her şeyi bana aittir. Yani buraya ha kendim de devletin vermiş olduğu bin seksen lira para, ondan geçiniyorum ve halime de şükrediyorum. Ha şöyle bir sevincim var. Bunlara hizmet ettiğim için ne mutlu bana. Ötekinde Allah'a bırakıyorum.
Kızınızın adı neydi Lokman abi?
Dilek Taşkın.
Ee,
Kocasının e, avcılar da kocaya gittiği zaman Dilek Avcılar.
hı hı.
Ama ana baba adı Dilek Taşkın.
Hı. En güzel şekilde de sevgili Dilek kardeşimizi yaşatıyorsun. Bak şimdi bunları anlattın. Artık e, Dilek kardeşimizin ruhu şad olsun.
Amin.
E, birçok dua alacak e, senin sayende.
Amin. Amin.
Ama şunu da unutma, iyi ki senin gibi güzel insanlar var bu toprakların üzerinde.
Amin. Amin. Vardır.
Ve emin ol ki bu burada yazdığı gibi mezarları zaferlerin beşiği oldu diyor. Sen buradaki hoş bütün şehitlerimizin de aynı zamanda ve bölük komutanı Yüzbaşı Ömer Bey'in de ruhunu yaşatıyorsun. İyi ki varsın Lokman abi.
Ömer, Ömer Bey de bir defa rüyama gelmiştir. Anlatmıyorum fazla.
Hı hı.
Bir defa rüyama gelmiştir.
Sen işte o Kuvayi Milliye ruhunu buranda yaşadığın için iyi ki tertemiz bir kalbin var.
Ha. Evet. Evet.
İyi ki seni tanıdık Lokman abi.
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Sağ olsun.
Ben te Size de ben teşekkür ederim. Gelmişsiniz buraya, ziyaret ettiniz. Bu gençlerle beraber ben memnun oldum. Ne kadar ziyaretçi geliyorsa ben o kadar seviniyorum.
Evet, sizden şimdi, sizden sonraki kuşak olarak biz de bu bayrağı sizlerden alarak bu şehitliklere sahip çıkacağız.
İnşallah. İnşallah zaten Allah'tan niyazım o.
İyi ki varsın Lokman abi.
He, iyi Allah niyazı, Allah'tan niyazım o.
<laughs>
Sağ olun, var olun, ayaklarınıza memnun.
Sağ ol, sağ ol, var ol Lokman abi. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.